Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, Shibarium 4 milyonun üzerinde işlemle etkileyici bir dönüm noktası belirledi. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Shibarium ölçümleri, varolduktan sonraki yaklaşık 3 ay içinde büyümeyi gösteriyor. Shiba Inu Layer 2 çözümü Shibarium, toplam işlemlerinde 4 milyon sınırını oldukça aştı. Shibarium Explorer Shibarium Scan'e göre Layer 2 platformunun toplam işlem sayısı 4, 104, 874'e ulaştı. Diğer ölçümler de Shibarium'un varlığının neredeyse 3 ayında büyümeyi gösteriyor. Shibarium'un Ağustos ayı sonlarında yeniden hizmete girdiğini hatırlamakta fayda var. Şu anda cüzdan adresleri 1.270.844 sayısına ulaştı. Toplam blok sayısı ortalama 5,0 saniyelik blok süresiyle 1, 780, 380'e ulaştı. Shibarium ayrıca ağ ve topluluğunu büyütmeyi amaçlayan yeni özellikler de alıyor. Bildirildiği üzere Shibarium, kullanıcıların ağın verimliliğini ve güvenliğini sürdürmede kritik bir rol oynayan kar amacı gütmeyen doğrulayıcıları finansal olarak desteklemeleri için basit bir yol sağlamayı amaçlayan yeni bir bağış yap özelliğine kavuştu. Olumlu listeleme haberlerinde Japon kripto borsası Bitrade, kripto varlığını listeledikten sadece bir ay sonra SHIB kredilerine başladı. SHIB, BitPay aracılığıyla taşıt kredilerini kapatmak için kullanılabilir kripto ödeme işlemcisi BitPay uygulamasının artık araba kredilerinin Bitcoin veya Shiba Inu dahil diğer kripto para birimleri ile ödenmesine izin verdiğine dair heyecan verici haberi duyurdu. Shiba Inu sahipleri, BitPay BillPay'i kullanarak Toyota, Honda, Ford, Chevrolet, BMW, Mercedes ve hemen hemen tüm otomobil kredisi sağlayıcıları dahil olmak üzere hemen hemen tüm borç verenlere kredi ödemeleri yapabilir. BitPay'in bir hizmeti olan BitPay BillPay, Shiba Inu da dahil olmak üzere çeşitli paraları kullanarak kripto ödemelerini destekler. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.